Arkadaşlar merhaba, ben Çekiliş Adam. Yeniden ben, yeniden yeni bir çekiliş. Şöyle Hapel Ev diye bir sayfa buldum. Gayet güzel, hoş. Ki e, şunu tekrar tamam takip ettik. Güzel hediyeler veriyor. Pike takımı, blender seti ve dikey süpürge. Hepsi fıstık gibi. Şu süpürge benim işime çok yarıyor. Çünkü kuş beslediğim için toz oluyor. Hemen oradan temizlerim gibime geliyor. Hayaller hayaller. Önce bir çıkması lazım arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Takip et. Beğen. Tamam. Canlı yayında yapılacak. Çok iyi. Yalnız benim üç tane arkadaşım yok. Bakalım üç tane arkadaşı nasıl bulacağız? Evet. Kendi hesabım Ömer. Evet. Diğer Ömer. Tamam. Diğeri kimdi ya? <clears throat> Kimi takip etsem? Betül alt dire iki bin yirmi iki Kekili. Bir de Betül'ü etiketleyelim. Betül alt dire iki bin yirmi alt dire. Çok zor bir isim seçtim lan. Tamam, buldum. üç arkadaşımızı etiketliyoruz. Bu arkadaşımızı da takip edelim. O da benim gibi. Oldu mu dur bakayım. Hapel Ev'di. Değil mi? Evet. Takip ettik. üç arkadaşımızı etiketledik. Başka yapılacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hissediyorum bu çekiliş bana çıkacak. Hepinize bol şans. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.